Konya'da 500 bin lira alacağı için araçta çıkan kavgada dünürünü öldüren şahıs suç aleti tabanca ile yakalanarak gözaltına alındı.
Neden öldürdün?
Olay dün saat 14.30 sularında Karatay ilçesi Erler Mahallesi yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 38 LJ 067 plakalı araç içinde 61 yaşındaki Muammer G iddiaya göre alacaklı olduğu dünürü Süleyman Kıyak arasında tartışma çıktı. Kavgaya dönüşen olayda Muammer G yanındaki tabancayla Süleyman Kıyak'a iki el ateş ederek yaraladı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince ambulansla Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırılan Kıyak, yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kaçan şüpheli Muammer G ise polis ekiplerince suç aleti tabanca ile yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan Muammer G'nin ifadesinde, bir süre önce dünürüm Süleyman Kıyak ile araba alışverişimiz oldu. Bu alışverişten 500 bin lira borcu vardı. Süleyman Kıyak'ı borç konusunu konuşmak için aracımla aldım. Bu sırada alacağım olan para nedeniyle kavga çıktı. Sonra olay gerçekleşti dediği öğrenildi. Zanlı dünür işlemlerin ardından adliyeye sevk edilecek. Olayla ilgili tahkikat devam ediyor.